Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir konu ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün üçgende eşliğe başlayacağız. Üçgende eşlik. Geçen dersin sonunda birazcık bahsetmiştim. Bizim kritik konularımızdan, soru gelen konularımızdan eşlik ve benzerlik konusu. Eşlik konusu aslında şöyle bir şey. Benzerlik konusunun girişi arkadaşlar. Benzerliği bunun üzerine bina edeceğiz. Eşlik birazcık ilk başlarda karışık gibi gelebilir. Benzerlik işlendikçe eşlik de oturur. Birazcık daha böyle taşlar yerine oturur. Peki nedir bu konu? Bu konu arkadaşlar bir şeklin başka bir şeye benzemesi olayı. Hani telefonunuzu alıyorsunuz, bir tane görüntü var, birazcık şöyle büyütüyorsunuz. Sonra birazcık küçültüyorsunuz. Aslında onlar aynı şekil değil mi? Belli bir oranda büyümüşü, belli bir oranda küçülmüşü. Eşlik dediğiniz şey de birbirinin aynısı olan iki şekil. Yani bir yerde bir şekli gördünüz, o onun 1-2 katı değil, yani 2-3 katı değil, bir katı sadece. O zaman bu üçgenler eş oluyor. İki üçgen birbirinin aynısıysa biz bunlara eş üçgenler diyeceğiz. Ama belli bir katı ise benzer üçgenler diyeceğiz. Yapmamız gereken şey bu benzerlik oranını tespit etmek. Peki biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Biz bunu ilk maddemiz olan biraz sonra göreceğiz. Açılarını eşitleyerek yapacağız. Açılar eşit olursa bu işin en temel kısmı da bu zaten. O zaman arkadaşlar üçgenleri eş ya da benzer diyebileceğiz. Yalnız şunu söyleyeyim. Özellikle yeni nesil sorularda kullanılan bir konu benzerlik. Benzerlik konusundan soru geliyor. İyi olması gereken konulardan bir tanesi. Benzerlik konusu iyi olursa dörtgenlerin içerisinde benzerlik var. Çünkü biz size diyeceğiz ki paralellik olan yerlerde benzerlik olur arkadaşlar diyeceğiz. Paralellik olan yer deyince işin yelpazesi ne kadar genişliyor farkındasınız değil mi? Düşünün dörtgenleri, paralel kenar, paralellik var. Yamuk, paralellik var. Dikdörtgen kare, paralellik var. Paralelliğin olduğu her yerde de benzerlik olabileceği için benzerliği bilmek dörtgenleri bilmektir aslında. Bu dersimizde birazcık daha teorik kısmına bakacağız. Diğer dersimizde eşlikle ilgili olarak sorular çözeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce konuyu burada iyice anlayacağız. Diğer derse de sorulara hazır hale geleceğiz. Başlıyoruz. Evet, açı eşlik teoremi dediğimiz şey az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Açı eşliği iki üçgenin birbiriyle aynısı olması olayı. Önce açılarını eşitleyeceğim. Benzer iki üçgende diyor. Aynı iki açının karşısındaki kenar uzunlukları eşit ise. Ben önce size şunu anlatayım.
Bir üçgenin açılarını yazdınız. A, B, C diye. Öbür üçgenin de iki tane açısını buldunuz. A ve B diye. Zaten ikişer açısı eşit olduğu zaman üçüncü otomatikman eşit olur. Zaten başka bir şey de olamaz ki arkadaşlar. Düşünün, bir açısı 100, bir açısı da 30. Kaç yaptı? 130. Diğeri ne olacak? 50. Öbür üçgene geldiniz, yine biri 100, biri 30. Öbürünün farklı olma ihtimali var mı? Siz 3 açıyı da eşitlemeye çalışmayın. İki açıyı eşitleyin, üçüncüsü kendiliğinden gelsin. İki tane açıyı bulduğunuz zaman tamam deyin, artık bunlar benzer veya eş. Önce ne yapacağız? Açıları arkadaşlar eşitleyeceğiz. Bakın buradaki şu görsel çok fazla çıkar. Şu. Bu şekli hiç unutmuyorsunuz. Buradaki 90 derece 90 derece. Zaten 90'lar çok fazla olduğu zaman A, B yazmaya başlayın demektir. Biz ne yaptık? 90 derece burası. Alfa bu olsun. Beta da bu olsun. Buraya ne not alacağım? Alfa ve beta'nın toplamı 90 derece yapıyor diyeceğim. Peki burası da 90 olduğuna göre, bu alfa olduğuna göre bunun da beta olması gerekmez mi? Gerekir. 90 var, beta var, 90 var, beta var. Zaten kalanlar alfa olacak. Bu da alfa. Siz artık bu üçgenlere benzer dediniz. Henüz benzer bakın. Aynı açılardan oluşuyorsa üçgenler, bu üçgenler benzer. Ama eş olabilmesi için bir tane açıya bakacaksınız. Bu açının karşısındaki kenar, öbüründe bakıyorsunuz aynı açının karşısındaki kenar birbiriyle eşit mi? O zaman bunlar benzer değil, eş diyoruz. Şimdi bakalım 90'ın karşısına. Ne var? Şu iki çizgi. Bu 90'ın karşısına bakıyorsunuz, iki çizgi. Eğer bunlar aynı kenarsa bunlar için eş diyeceğiz artık. Buradaki yazılış sırası da önemli arkadaşlar. Mesela biz az önce şurayı bir sileceğim. Birazcık daha harfleri rahat görün diye. Artık bunlar benzer ve eş çıktı. Ben diyorum ki ABE açısı üçgeni. ABE üçgeni. Arkadaşlar benzerlik işareti şu. Yukarıda da gösterdik. Bakın. ABE. Aynı açıyı aynı sırada yazmalısınız. A açısı alfaydı ya. Burada alfa olan hangisi? B. Burada B açısı 90'dı. Burada 90 olan D. Burada E açısı ABE demiştik ya arkadaşlar. Ne yaptım? Bir saniye. Tabii ki öyle olmadı. Buradaki ABE üçgeninde bakın. ABE üçgeninde B açısı betaydı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Buradaki beta olan da C. C'yi yazdım. ABE'de 90 olan E ise burada 90 olan D. ABE üçgeni BCD üçgenine benzerdir. Peki buradan sonra ne yapıyoruz? Hocam benzer midir değil midir diye mi soruyorlar? Olabilir ama çok fazla değil tabii ki. Bunlar benzer. Benzerliği bulduktan sonra oranlamalar başlıyor. Diyorsunuz ki alfanın karşısında ne var? BE var.
Buradaki alfanın karşısında DC var. Eşit oluyor. Buradaki beta'nın karşısında AE var. Buradaki beta'nın karşısında BD var. O da eşit olacak. En sonunda 90'ın karşısındakiler. Buradaki 90'ın karşısında AB var. Buradaki 90'ın karşısında BC var. İşte buradaki oran neyse benzerlik oranı o. Bizim sorumuzda ne? Bu ikisi aynı değil mi? O zaman arkadaşlar benzerlik oranı 1. Benzerlik oranı 1 ise üçgenler eş. Eş olduğu zaman artık şu işaret benzerlik işaretiydi ya. Benzerlik işaretinin altına iki tane çizgi atıyorsunuz. Bunun da adı eşlik oluyor. Evet, eşliği nasıl yapacakmışız? Üçgenlerin benzer olduğundan emin olacağız. Nasıl emin olacağız? Açılarını yerleştirerek. Aynı açılar olduğu zaman üçgenler benzer olacak. Aynı açının karşısında aynı kenar, aynı uzunlukta kenar görüyorsak da bu üçgenlere eş diyeceğiz. Olay bu. Başlayalım. Kenar açı kenarına da bakalım. Ondan sonra arkadaşlar kenar kenarına bakalım. Sonra da karışık sorular en sonuna gelecek. Üçgenlerin eş ya da benzer olduğundan emin olabilmemiz için arkadaşlar sadece 3 tane açı olmayabilir. Şimdi 3 açıyla biz tamam bu üçgenler benzer diyoruz, eş diyoruz. Ama 3 açıyı vermemiş. Hocam tek açı vermiş. Tek açıyı vermiş iki tarafta da bunlara benzer denir mi? Hayır. Tek açıdan benzerlik olmaz. Bir tane açı varsa bu açının sağına ve soluna bakacaksınız. Eğer iki tarafındaki kenarlar aynı ya da birbirinin belli bir oranda katıysa o zaman da eş ya da benzer diyoruz. Demek ki iki tane açı olursa üçüncüler otomatikman eşit oluyor. Benzer ve eş. Eğer bir tane açı olursa sağındaki solundaki kenarlara bakıyoruz. Onlar da eşit ya da birbirinin katıysa benzer ya da eş oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar, kenar, kenar. Hocam hiç açıdan bahsetmemiş ama kenarlarına bakıyorum aynı kenar. 3, 4, 5, 3, 4, 5. Olur mu? Olur tabii ki arkadaşlar. Aynı kenar bakın. Hatta şöyle de olur. 3, 4, 5, 6, 8, 10. 3, 4, 5'in 2 katı oluyordu. Hatırladınız mı bunu? 2 katı oluyorsa arkadaşlar ne olacaktır? Benzerlik oranı 1'e 2 olacak. Yalnız şunu eklemem lazım. İki üçgenin kenarları aynıysa evet bunlar eş. Kenarları birbirinin aynısı. Bu üçgenler eş. Hocam eşlikte açılar da aynı olmuyor muydu? Evet, benzerlik ve eşlikte açılar aynıdır arkadaşlar. Siz bu iki üçgenin aynı kenarlara sahip olduğundan eminseniz açılarının da aynı olduğunu söyleyebilirsiniz. Mesela ben buradaki şu tek çizginin karşısındaki açıya şuraya alfa desem, buradaki tek çizginin karşısı da burası değil mi? Bu da alfadır. Buradaki iki çizginin karşısına beta diyorsanız eğer, buradaki iki çizginin karşısı aynı açıdır. Buradaki S diye yazılmış olan açının karşısındaki açı teta ise buradaki S'nin karşısında da teta vardır.
Üçgenler benzerse mutlaka açıları aynı olmak zorunda. Aynı olması demek şeklin aynı olduğunu gösterir. Olay bu. Devam. Başlayalım artık. Hadi bakalım sorular. Arkadaşlar az önce bir tane görsel vardı. Bu çok çıkar demiştim. Buradaki görüntü de tam olarak o. Oradaki açıları nasıl yerleştirmişsek burada da yerleştireceğim. Ben şu açıya alfa diyerek başlıyorum. Şuraya beta diyorum. Bir de şöyle bir soru geldi şu anda aklıma. Birileri diyor ki şimdi şu anda seyrederken açtınız karşınızda ben varım. Şöyle çekildiniz geriye. Hocam ben her soruda durduk yerde alfa beta yazmaya mı başlayacağım? Nereden anlayacağım bunu dediniz. Değil mi? Yoksa normal bir soruyu çözerken bir denemede bu soru benzerlik sorusu mu diye bakmak aklınıza gelmez. Arkadaşlar bakın. Bir soruda çok fazla 90 derece varsa burada olduğu gibi yani birden fazla. O zaman açı yerleştirme büyük oranda oluyor. Eğer bir soruda birbirinden çok farklı yerlerde iki tane açıyı eşit vermişlerse buradaki açı şuradaki şu köşedeki açıya eşittir. Açıları yerleştirin o zaman. Çünkü bu açıları bir şekilde eşitleyeceksiniz. Buradan bir benzerlik eşlik bulacaksınız demektir. Ben de baktım buraya 90, 90, 90. Dedim ki şu açıları bir yerleştireyim. Alfa ve beta yazınca alfa ile beta'nın toplamı 90 derece oldu diye kabul ettim. O zaman burası ne olacak? Burası beta'ya alfa olacak. Burası ne olacak? Beta olacak. Birinci aşama tamam. Ne yaptık? Açıları yerleştirdik. İki üçgenin de açıları aynı mı? Alfa beta 90, alfa beta 90. İki üçgenin de açıları aynı. Benzerlik veya eşlik var burada. Peki. Şimdi oran bulalım. 90'ın karşısındaki kenara bakıyorum. Ne gördünüz? Şu eşit kenar. Ben buraya y diyeyim mesela. Biz neyi arıyoruz bu arada? Zaten bunu arıyormuşuz. O yüzden x diyeyim. Hiç y demeyeyim. Ben farklı bir yer buluruz diye x diyecektim. X diyorum. Buraya da x diyeceğim. Arkadaşlar 90'ın karşısına bakıyorum. X var. 90'ın karşısına bakıyorum. X var. Kaç katı birbirinin? Aynı. O zaman bu üçgenler birbiriyle eş. Birbiriyle eş olduğuna göre beta'nın karşısında ne görüyorum? 6. Bu üçgendeki beta'nın karşısı ki kendisi burası olur. 6 diyorum. Yazdım mı? Yazdım. Artık x'i bulmak için her şey hazır. Niye hazır hocam? 6 burası. Burası kaç yaptı? 6 da gelmişti 2'nin yanına. 8 oldu. 6, 8 ne üçgeni var? 6, 8, 10 üçgeni var. Bulmuş oldum. Devam ediyorum. Evet, 2, 3 tane yine 90 derece gördüm. Hatta 3 tane görmedim. 4 tane gördüm. Nerede gördüm dördüncüyü? Muhteşem üçlüyü fark ediyor musunuz? Eşit, eşit, eşit. Arkadaşlar hiç başlamadan şuraya 90 dereceyi yazayım. Bu kesin kullanılacak zaten.
Soru bize ne vermiş? AB ile BC'ye dik demiş. FE ile AD'ye dik demiş. DC ile BC'ye dik demiş. Tamam, gördüklerimiz dışında bir şey yok. AE ED'ye eşit, EF'ye eşit. Muhteşem üçlüyü vermiş. BC'ye 17 demiş. DC'ye de 5 demiş. Hangi üçgenler eş acaba ya da benzer? 90 dereceler olduğuna göre başlıyorum açı yazmaya. Alfa artı beta 90. Şuraya notumu yine alayım. Alfa ile beta'yı ben 90 derece yapan iki açı kabul ettim. Peki şurası, şimdi bakın ortada 90 var. Beta ile şurayı toplayınca da 90 yapması lazım ki 180 olsun. Beta ile neyi toplayınca 90 yapıyordu? Alfayı. Alfa var 90 var. Alfa var 90 var. Beta da burası olur. Bu iki üçgen şurasıyla şurası birbiriyle benzer oldu. Peki şimdi gelelim şuna. Burası x ya. Arkadaşlar bir dik çiziyorsunuz ve aynı zamanda iki eşit parçaya bölüyorsunuz. Bu üçgen ikizkenar olmuyor muydu? Hem diklik var hem kenar ortay var. X, X. Benzer dediğim iki üçgen alfa beta 90, alfa beta 90. İkisinin de 90'ın karşısında x'i gördünüz mü şimdi? Gördünüz. O zaman bunlar eş. Hangi üçgenler eş? Bir de eşliği yazalım. ABF üçgeni, şu ABF üçgeni benzer ve eş olacak arkadaşlar. A açısı alfaydı. Burada F. B açısı 90'dı. Burada C. Bu da beta olan da F açısıydı. Beta olan D açısı. İşte bununla eş olacak. Yazalım mı artık? Eşliği yazalım. Ne biliyorum kenar olarak? Diyorum ki ben kenar olarak baktım. Alfanın karşısında 5 var. Burada da alfanın karşısında 5 olacak. Buraya 5'i yazıyorum. Buraya 5 yazarsam şurada 12 kalıyor mu? 12 kalıyor. 5, 12 ne üçgeni var? 13. Burası da zaten 12. Burası da 13. Gördünüz mü? Oldu bitti. Evet, burada yeni bir sorudayım. ABC bir ikizkenar üçgen demiş. ABC bir ikizkenar üçgende hangi kenarlar birbirine eşit? Şunu hemen bir göreyim kendim rahatlıkla. AC ile demiş. AC şurası olsun. Olsun derken AC bu zaten. BC burası. Evet. Eşit olanları işaretledim. Gözümden kaçırmayayım. DAC açısı alfa. BCE açısı alfa. ACE açısı beta. ABC açısı beta. BE 4, EFD 3. Tamam, bunları yazdık. Arkadaşlar şimdi bakınız. İkişer tane açısı aynı olan üçgenler benzerdi değil mi? Şu iki üçgene bakar mısınız? Birinci üçgen bu, ikinci üçgen şu, buranın büyüğü arkadaşlar şu.
Ne var açıları? Alfa var, beta var. Kalan açısı şu olsun. Şöyle bir şey yapayım. Alfa var, beta var bu üçgende de alfa, beta. Kalan açı şu olsun. Bu iki üçgen benzer. Bir de şu böyle acayip bir işaret attım ya şunun. Bunun karşısındaki kenar ile bunun karşısındaki kenar aynı kenar değil miydi? Bunlar o zaman eş. Hangi üçgenler eş? AFC üçgeni ile A alfaydı. Burada C diyeceğim. F ile E aynıydı. Öbürü de B idi. CEB üçgeni eş oldu arkadaşlar. Eş olduğuna göre diğer kenarların da aynı olması gerekir. Mesela alfanın karşısına bir bakar mısınız? Alfanın karşısına baktığınızda şu alttaki üçgende net bir kenar görüyorum. Alfanın karşısında 4 görüyorum. Buradaki alfanın karşısı şurası değil mi? O zaman burası da 4 olur. 4'ü yazdım. Buraya 4 yazınca aşağıdaki üçgende beta'nın karşısındaki kenar ortaya çıktı. Çünkü 4 de geldi, 3 de vardı. Beta'nın karşısı kaç oldu burada? Beta'nın karşısı 7 oldu. Ben öbür üçgende de beta'nın karşısı zaten x'in de 7 olacağını söyleyebilirim o zaman. X eşittir 7. Gördünüz mü? Birazcık titiz işler var burada. Böyle tane tane bakacaksınız. Burada alfanın karşısı, öbüründe beta'nın karşısı. Yani birini atlarsanız öbürü de gidiyor. Devam ediyorum. A, B, C, D bir kare. Soruda hiçbir sayı yok. Dikkat ettiniz değil mi? Ama kareyi vermiş. Kare olduğuna göre bakın aynı kenarlar var. Unutmayalım. DE ile BF eşit. Bunları da eşit vermiş. 90 derece, 90 derece, 90 derece. Benden istediği ise CEF yani alfa kaç derece? Bir tane özelliğimiz vardı. Dedik ki eşlikte evet 3 tane açıyı eşitlerseniz ikisi varsa üçüncüsü de gelir. Bunlar o zaman benzer ya da eş olur. Bir de şunu söylemiştik. Bir tane açı varsa, bakın burada bir tane açı var 90 derece. Tek açıyla benzer diyemem ama bunun sağındaki ve solundaki kenarlara bakacak olursanız bakın bu kenarla bu kenar aynı değil mi? Aynı. Peki şöyle bir kırmızıyla üzerinden geçeyim. Şu kenar karenin bir kenarıyla burası da karenin bir kenarı. Bunlar da aynı değil mi? Şu iki üçgene dikkat edin. Şu üçgen ve şu üçgen aynı kenarlardan oluşuyor. Karenin kenarı iki çizgi. Karenin kenarı ve iki çizgili kenar. Aynı ise tamam, bu üçgenler eş. Hocam bu üçgenlerin iki kenarı eşitti. Üçüncü de eşit olur mu? Tabii ki eşit olur. O zaman üçüncüye de arkadaşlar şöyle eşit diyeceğim. Burada bir başka renkle belli edeyim. Şununla şu. Üçüncü kenarları. Bunlar birbirine eşit. Şöyle işaret atıyorum. Burası ikizkenar oldu. Bu da alfa.
Peki diğer açılara bir bakalım. Eş üçgenlerimizin açılarına bakacağım. Şu iki çizgiye doğru bakan açı x olursa bu iki çizgiye bakan açı da x olur mu? Olur. Ben şu ortaya y dersem kare olduğu için x artı y 90 derece değil mi? Hocam burada da x var. O zaman şurası da mı 90 derece? Evet, 90 derece. Burası 90 derece olursa şu üçgen ikizkenar dik üçgense 90 ile bu iki alfayı toplasam 180 yapmaz mı? 2 alfa 90 olup alfa da 45 olmaz mı arkadaşlar? Oldu. Devam ediyorum. Ve evet, burada bunların zor tiplerinden bir tanesi var. ABCD bir dörtgen, AD dik AC. Şu anda dinlerken bunlara takılabilirsiniz ama soru çözdükçe gelişecek bunlar. Merak etmeyin. DC ile de BC dik, fazla 90 derece var. AC 8. Burada henüz görmedik diyeceğiniz bir şey var ama alanı daha önce de söylemiştim. Alan eşittir. Bu kadar biliyoruz. Taban çarpı yükseklik. Şöyle şu yazıları böyle yazdığım zaman düz yazı sabrım hiç olmuyor ya. Normal sayı yazarken böyle değilim bakın. Sayı yazarken ben bir sürü sayı yazarım böyle. Özene özene yazabilirim. Şekil çizerken özene özene çizerim ama bana böyle bir satır normal yazı yazın dediğinizde bakın harflerin hepsi birbirine karıştı ya. Yazamıyorum maalesef. Şimdi geldim. Sayı yazalım birazcık ya da alfa beta yazalım. 90 dereceler var ya. Ben şuraya alfa diyeyim. Şuraya da beta diyeyim. Alfa artı beta 90 ise hocam buraya da alfa dersiniz olur. Ama bundan sonra yazacağım beta yok. Çünkü yeni üçgende dik üçgen yok. Bu dik üçgen yok ya arkadaşlar. İşte o diki ben atacağım. Nasıl atacağım? 90'ın karşısında buraya bakıyor ya şuna. Böyle bir 90 atacağım ki 90'ın karşısı yine aynı kenara baksın. Çünkü eşlik olsun diye. Buraya attım. 90 alfa beta. Hocam biz nereden bunu düşünelim ya? Arkadaşlar bunu görünce artık aklınıza gelecek. Bu bir soru tipi. Önemli bir soru tipi. Zor bir soru tipi ama bu görüntü kafanızda yer edecek zamanla. Birkaç kez daha gördüğünüz zaman ondan sonra tamam diyeceksiniz. Biz bunu görmüştük, biz bunu biliyoruz. Yazdım eşliği. Peki hocam 90'ların karşısı eşit. Güzel. Elimde tek bir sayı var. Alfanın karşısı 8. O zaman bu alfanın karşısı da 8 olmaz mı? 8. Burası da 8. Bu üçgenin alanını aramıyor muyum ben? Nereye arıyordum? Alan ABC'yi arıyordum arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 8 çarpı 8 bölü 2. O zaman ne olur? 64 bölü 2 32.
Benden size böyle çok güzel bir taktik. Arkadaşlar bir soruda sadece bir tane sayı varsa, bu soruda olduğu gibi, ama tabii ki çözümlerini öğrenin. Bu direkt hocam biz böyle atarız ya demeyin de, sadece bir tane sayı varsa ve alanı soruyorsa o sayıyı kendisiyle çarpın, 2'ye bölün arkadaşlar. Çünkü yükseklik arayacaksınız ya, kendisinden başka sayı yok. Başka bir yüksekliğin gelme ihtimali yok. O sayının kendisinden bir de yükseklik olur. Burada olduğu gibi çarpın 2'ye bölün. Bazı alan sorularında alanda söyleyeceğim ben bunların birazcık daha. Sadece iki sayı var. O zaman da o ikisini çarpın 2'ye bölün. Üçgense eğer. Ama tabii ki konuyu öğrenmeden değil. Konuya birazcık hakim olduktan sonra hemen atma moduna geçmeyelim lütfen. Evet arkadaşlar, benzerliğe, eşliğe giriş yapmış olduk. Şu anda eşlikteyiz. Ama eşlik böyle anlaşılınca benzerlik de zaten arkadaşlar bunun üzerine bina edilecek. Bir sonraki dersimizde eşlikle ilgili soru çözeceğiz. Eşlik birazcık daha pekişsin. İlk başlarda zor gelecek demiştim. İlk başlarda zor gelecektir. Ama benzer sorular sürekli karşınıza çıkacak. Bunu unutmayın. Gittikçe basitleşecek olan bir konu. Önemli bir konu. Diğer derste soru çözümünde buluşalım. Şu anda kitaptan ödev vermiyorum. Kitabı şimdilik çözmeyelim. Ama diğer derste soru çözümünden sonra başlayacağız. Diğer derste buluşmak üzere.